Herkese merhabalar sevgili aslanlar. Ateş grubundan gidiyorum. Şimdi sırada Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu aslan olan sevgili burçtaşlarım, herkese yürekten bir merhaba diyorum. Şimdi kartlarımı alacağım. Birazdan da karıştıracağım. Nasıl gidiyor yaşam sevgili aslanlar? Ben de aslanım. Benim güneş burcum aslan. Yükselenim akrep. Harika bir karışım. Nasıl gidiyor sizde yaşam? Karışık mı, karmaşık mı, çok mu güzel, harika mı? Duymanız gerekenleri mi alıyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Biraz da kartları sormak istiyorum. Evet. Şimdi şunları bir alalım şöyle. Diyorum ki, kartlarıma soruyorum. Sevgili aslanları Temmuz ayında acaba neler bekliyor dedik. Tabii ki bizi kimler izleyebilir ya da dinleyebilir? Güneş, yükselen, ay burcu aslanlar. Kartlarımı kestim ve çok uzun bir aradan sonra aslanlara tekrar sesleniyorum. Bunun için mutluyum. Biraz ara verdim. Sonrasında da biraz da içimden gelmesini bekledim. Yalan söylemeyeceğim sizlere. Dedim ki biraz bakalım ben ne zaman bunun başına oturacağım. Bu derken tarotun başına. Çünkü tarot bir enerji işi. Yani zorla yapmak istemedim. Sadece YouTube'dan şu an talep var gibi düşünmek istemedim. İki tane konuşma kartı seçiyorum. Ve hemen yaşam enerjisi kartı. Evet. Başlıyorum. Kupasıyla başladık. Başlangıç kartları önemli olduğu için söylüyorum. Şu kartla başladık diye. Çünkü bazen ters açılar oluyor. Göremeyebiliyorsunuz ama başlangıç kartının aslında bütün açılıma dair bize bir mesaj verme durumu var. O nedenle de neyle başladığımızı size söylüyorum. Çünkü izleyen herkesin biliyorum ki <laughs> şu kartta takıldım. İzleyen herkesin biliyorum ki biraz da böyle bir tarota ilgisi var. Nedir ne değildir diye de biraz araştırılıyor, bakılıyor. Dolayısıyla önemsiyorum bunları paylaşmayı. Evet sevgili aslanlar.
Şimdi kupa ası dedi ki yani aşk dedi. Aslarda böyle bir başlangıç da vardır. Biraz dedi ki sanki aşıksan, <laughs> hayatında biri varsa yeniden bir başlangıç enerjisini verdi bize sanki. Tabii ki devamına da bakacağım çünkü başka kartlar da yine aynı şekilde aşkla ilgili. Diyor ki hani ben böyle kariyere, işte içsel gelişim yolculuğuna falan odaklanmak istiyorum ama kartlar bırakmıyor, asla bırakmıyor. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar, şimdi böyle sanki birazcık böyle mesafeli, biraz uzak bir dönemde bir iletişimle, yeniden bir haberleşmeyle ya da başka bir şeyi keşfetmeyle bir yola giriyorsunuz. Nedir bu yol? Nedir? Tabii ki de kupa ası. Aşkla yeniden bir birlikte olma hali. Ya da hani işe de yorumlayalım. Belki bir iş arıyorsunuz sevgili aslanlar. Diyor ki size kartlar, yani yeniden bir gelişme, yeniden bir haber var ve bu haberde de yine doğru bir yolda olduğunuza dair de bir işaret alacaksın diyor. Yani aslında sizler için Temmuz gerçekten çok da güzel başlıyor sevgili aslanlar. Hemen bakıyorum. Sadece kendi içinizde bazı yaşadığınız korkular, kaygılar, endişeler sizi biraz ele geçirmiş gibi. Yani işte ya şöyle olursa, belki kişisel kuruntularınız var, bazı vesveseleriniz var, bazı işte güvenlikle ilgili, işte işse bu, ya işten çıkarılırsam, ya işte başarılı olmazsam, aşksa bu, ya terk edilirsem, ya değilse, ya beni bırakırsa, ya o değilse, ya başkasıyla da görüşüyorsa gibi gibi gibi, ya da işte işle ilgili ya da kendi karar, ya bu karar yanlış bir kararsa, ya böyle olmaması gerekiyorsa gibi. Fakat bunları bir kenara atın. Gerçekten sizin için bu gelen haberle birlikte bir kutlama gözüküyor sevgili aslanlar. Yehu yaşasın. Beklediğiniz haber neyse geldi. Bir başlangıç yaptınız. Çok da güzel bir başlangıç. Her ne kadar ben bunu aşıklar, aşk buna yorsam da bu işte olabilir, kariyer de olabilir. Sevgili papatya, dünyamız sadece de aşktan ibaret değil de diyebilirsiniz. Romantik bakış açımızı hemen şu tarafa atarız. İşte de yeniden bir başlangıç yapabilirsiniz. İşte o zaman diyeceğiz ki hadi o zaman biz bunu kutluyoruz. İşte bunun için bir araya geldik. Ben belki yeni bir işe başladınız. Belki bir işten işte bir haber bekliyorsunuz. Belki bir yükselme planınız var. Belki <laughs> aşk demiyorum diyeceğim ama yine dedim. Beklediğiniz kişiden de güzel bir başlangıç teklifiyle de kendinize geldiniz diyebiliriz aynı zamanda. Böyle bir kutlama, böyle bir toplulukta bunu dillendirme, dile getirme de sanki gündeminizde gibi gözüküyor. Birazcık sadece Zorluklarla ilgili dirençlerinizin kırılması gerektiği, yani mücadele etmeniz gerektiğini altını çiz. Yani biraz dedi böyle zorluklar olabilir. Bu beklediğiniz yol her zaman için böyle asfalt yol olmayabilir. Biraz da toprak yol da olabilir. Birazcık işte o yollarda küçük dikenler de olabilir. Onlarla mücadele etmeyi bilmen lazım. Bu yol sana her zaman için böyle akıcı bir asfalt yol değil sevgili aslan. Biraz bak, biraz dinle. Değecek belki bu mücadeleye. Değecek belki bu işte dikenlerle uğraşmana. Fakat işte niye hep aşka yorumladım biliyor musunuz? Çünkü aşıklar kartını gördüm. Kafam başka yere çalışmadı. Hani dedim ki dışarıda da köpeğim havlıyor, kusura bakmayın. Yani dedi ki ruh eşin bu. Mücadeleye devam et. Ruh eşin bu. Sen buna aşıksın, o da sana aşık. Siz birbiriniz için yaratılmışsınız sevgili Aslan Burcu. Sen bu yolda devam et. Sen bu yolda güzel bir başlangıca kulak ver. Fırsat ver. Kapıyı aç. Kapıyı arala. Güzel şeyler olacak dedi kartlar bize. Peki hemen şu konuşma kartlarını açalım. Ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum. Ben bunu karşıdaki kişi, yani aklımızdaki kişinin mesajı olarak yorumlamak istiyorum. Ve diğeri, uykusuz geceler geçiriyorum, çok mutsuzum. Bu da siz misiniz acaba? Mutsuzsunuz, kendinizi kötü hissediyorsunuz. Yeniden bir başlangıç kartıyla sizi ikna etmek için kapıda beliren sanki birileri var. Çok da güzel değil mi? O da diyor ki ben sana layık olmak istiyorum. Çünkü yani burada yazmamış da birazcık artık tamamlayalım o boşlukları değil mi? Ben çünkü seni seviyorum diyecek tabii ki de. Ya da <laughs> biz yıllardır, aylardır sizi bekliyorduk sevgili Aslan hanımefendi ya da Aslan beyefendi. Bu iş tam da size göre. Beklediğiniz haber her neyse, başlangıç yapmak istediğiniz her ne konu varsa, çok müjdeli, çok kutlanası ve çok sürprizli bir ay sizi bekliyor sevgili aslanlar. Vallahi şöyle bir alkış yapmak istedim. Hani ben de aslanım ya, biraz böyle bir kendimi de yüceltmek istedim. Mutlu oldum, heveslendim ya. <laughs> Hemen yaşam enerjisi kartını açıyorum. Bu da güzel gelmiştir umarım. Ve 11 numara diyor ki, kara kedi gireceğine aramıza. Ne diyor? Aranıza girmek isteyen kara kedilere dikkat. Onları şöyle bir Yolluyoruz. Olumsuz düşünceleri olan, kıskançlığını gizleyen kişilerin varlığı hepimizin hayatında var. Şimdi böyle belirteç gibi çıkmış da siz böyle kendinize anlatıyorsunuz. Şunu yaptık, bunu yaptık, kavga ettik, şöyle oldu, böyle oldu. O karşıdan kuruyor, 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 kuruyor. Olumsuzluğunu yansıttı, değil mi? Kötü enerjisini bize yükledi. Belki nazarını da değdirdi. Şimdi bazen düşünüyor insan, anlatmak mı güzel, anlat. Yani güzel bir işiniz olduğunda da birazcık susalım. Aşkınız güzel bir aralığa da geldiğinde birazcık susalım sevgili aslanlar. Biliyorum çok yüce gönüllüsünüz, paylaşmak istiyorsunuz ki ben de öyleyim, paylaşmak istiyorum. Birazcık sakin kalalım, stabil kalalım, içimizde tutalım. Çünkü bize göre herkes güvenilir. Biz yani aslanları böyle çok burnu büyük nitelendirirler ama ben aslan burçlarının böyle biraz saf ve çocuksu olduğunu düşünürüm. Hemen böyle anlatmak isterler, hemen böyle paylaşmak isterler. Çünkü kimseye bir kötülük yapmak istemeyecekleri için kimseden de bir kötülük gelmeyeceğini düşünürler. Kendimi de övdüm mü? Övdüm. Hak ettim mi? Hak ettim. İşte o yüzden diyorum ki birazcık çenemizi tutalım. Olumsuz düşünceler besleyenler var. Olumsuz fikirle bakanlar var. Siz ayrılık dersiniz, oh iyi olmuş derler. Siz işte bir iş geldi dersiniz, ay nereden geldi derler. Birazcık dilimizi tutalım, sahip çıkalım dedi kartlar bize sadece. Çünkü Temmuz ayı çok güzel gelişmelere gebe. Bunları beklerken içimizde yaşayalım, kendimizce geçirelim. Bu bana da güzel bir belirteç oldu. Evet sevgili aslanlar, kimlerle uyumlandım bilmiyorum. Lütfen yorumlarda buluşalım ki motive edelim karşılıklı. Motivasyonum düşünce hemen böyle yeni videolardan vazgeçiyorum. Hemen böyle modum düşüyor. Tam bir aslanım yani. Tam bir çocuk ruhluyum gerçekten. O yüzden bundan sonraki videolarda görüşene kadar hoşça kalın diyeceğim ama karşılıklı beğeni, takip ya da yorumlarınızı bekliyorum. Uyumlananlara şimdiden şifalar olsun. Hoşça kalın.